Hoş geldin on bir ayın sultanı Ramazan. Kıymetli hemşerilerim, başı rahmet, ortası mağfiret, sonu cehennem azabından kurtuluş olan mübarek Ramazan ayını büyük bir sevinçle karşılıyoruz. Rabbim yine hep birlikte iftarlar yaptığımız, teravih namazlarını kıldığımız günlere hepimizi kavuştursun. İçinde bulunduğumuz salgın durumundan dolayı bu sene maalesef iftar çadırımız ve Ramazan etkinliklerimiz olmayacak. Ama biz her zaman sizlerin yanınızdayız. Ramazan ayında da belirli tedbirler çerçevesinde siz kıymetli hemşehrilerimize hizmet vermeye devam edeceğiz. Sizlerin de alınan tedbirlere harfiyen uymanızı özellikle rica ediyorum. Rabbim cümlemizin ibadetlerini ve tutacağımız oruçları da kabul eylesin. Ramazan'ın dayanışma ruhu tüm ülkemizin ve İslam aleminin üzerine olsun. Mübarek Ramazan ayının şehrimize, ülkemize ve tüm İslam alemine güzellikler getirmesini diliyorum. Allah hepimizi bir daha yine Ramazan'a kavuştursun. Ramazan sonrasında bayramlarına kavuştursun. Hep birlikte, hep beraberce nice güzel günlere diyor. Sağlık, sıhhat, afiyetler ifade ediyor. Hepinize bir kez daha hayırlı Ramazanlar diyorum.